Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda gülmemesi imkansız olan TikTok videolarına gülmeme challenge yapıyorum. En çok istediğiniz şeylerden bir tanesi de gülmeme challenge'da. O yüzden şimdi hemen başlıyoruz. Sabahın beşindeki kuşlar. Ne izliyorum ben şu an?
Doing? Wanna go down? Can you go downstairs?
<laughs> Yarısına kadar gidip vazgeçmesi de ne bileyim.
Hey! Doing? Wanna go down? Can you go downstairs?
<laughs> Yarısına kadar gidip vazgeçmesi de ne bileyim.
Hey!
E E E E E.
Ne ki bu ya? Mouse'a bastığında masa yıkıldı. Oyun deneyimiymiş. Of. <laughs> Ne ya, sürekli görüyorum bunu. Yeni ASMR galiba. Aynen. Cips mi yiyecek?
Oh shit, sorry, wrong escalator. <laughs>
Gitmem gerekiyor dedi.
Oh, found it, man.
Aşağı inene kadar aşağıdan yukarı doğru çıktı. Ve aşağı inmeden aşağı inmiş gibi geldi.
Those are some really quick escalators. Hey?
Çok korkutucu.
Hey?
Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money. Please don't call me on my blood. Baby.
<laughs> İçeceksin o suyu. <laughs> Ezdi onu yalnız ya. O da onu ezdi. Hep böyle bir kediler birbirlerini eziyor sanırım. Of, <laughs> onu yakalarken ona da bir tane vurması çok iyiydi. <laughs> Hep dağılmış yalnız orası, kavga etmişler.
O yerdeki diğer yatan şey ne? Ha, o da kediymiş. Devam ediyor. <laughs> Orada mı zannediyor anlamadım. <laughs> Öf, hayır. Hayır. Neden öyle bir şey yaptı ki? Bant mı? Klozete neden bant koyacak?
So take it, go around one side, pull. How to use this. Now remember,
Bir dakika, çok ciddi bir şey anlatıyor.
3, it's almost 100 screws going around a toilet seat.
Yeni bir kapak mı yaptı? Anlamadım ki.
And then I'm going to show you how to use this. We're going to take this homemade pasta, get rid of this spoon.
Hayır.
We're going to take it and pour it right into the toilet.
Hayır. Ciddi olamazsın. Hayır. Hayır. Hayır.
Notice how it collects all the pasta perfectly right on top. Now what you want to do is you want to take this lid, you're going to bring it down and give it a good push. That will drain even more water out.
Of, hayır.
If you disconnect it back here,
Bir de ciddi ciddi anlatıyor ya. İnanılır gibi değil. <laughs> Hadi kardeşim gitsene ya. Hadi git. Ah, geçti sonunda. İyi, tamam. <gasps>
Look at Emerson.
Ben de yedim yalnız. Gözlerim şu an gerçek mi görüyor yoksa böyle bir olay yaşandı mı? Avengers Trakya'ya gelmiş. Değişik tuhaf. Daha dokunmadı ki sana. Daha dokunmadı ki. <laughs> Çok gergin, yapma. Köpeğin orada ne işi var? Hı?
Amca ne yapıyorsun? Ben bile korktum. Evet arkadaşlar, gülmeme challenge'ın sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. 30 dolarlık klavye, 75 dolarlık klavye. Oha, sesi değişiyor. Tamam. Ses fiyat arttıkça güzelleşiyor sanki. 800.